Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olalım, videoyu beğenelim. Sizler için yine altcoin'lerinizi inceleyeceğiz. Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'deki tablomuz nedir? Özellikle hareket eden meme tokenlar var. Sormak istediğiniz coin'leri de mutlaka yorum kısmına yazın. Beraber inceleyeceğiz değerli dostlar. Güzel bir tablomuz var. Ben sıkıntılı bir tablo görmüyorum. R S I'lar dinlendi. Yani güzel destekler aldık. Özellikle M A elliden güzel bir dönüş yaşadı Bitcoin. Yani iyi bir yerde takılıyor, öyle söyleyeyim ben size. Yani yatayda takılması bizler için sağlıklıdır. Fiyatın dinlenmesi bizler için sağlıklıdır. Fiyatın buralardan çok aşağılara düşmemesi, özellikle elli sekiz binin altında kapanışlar yapmaması bizler için önemli. Yani altmış bir bin iki yüz noktalarından tekrar destek alabilir. Aşağı yukarı böyle silkelemeler yapıyor. Çünkü altcoin'lerde açılan long işlemleri patlatmak amacıyla yapılan işlemler değerli dostlar. O yüzden ne yapıyoruz? Kaldıraçtan uzak duruyoruz. Yani kaldıraç tehlikeli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Spot'tan mal toplamaya devam mı? Devam. Neden? Yıl sonu rallisi geliyor. Yıl sonuna mı kalır? Önümüzdeki ay gerçekleşip bir silkeleme olur, sonra mı yıl sonu devam eder? Bakacağız arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Ucuz, hareket etmemiş ama iyi projeleri toplamaya devam edeceğiz. Güzel yerdeyiz. Hacim iyi. Bitcoin altmış binlerde tutunuyor arkadaşlar. Öyle düşünün. otuz bin, kırk bin çıkana kadar canımız çıktı. altmış binlerde takılıyor burada. Güzel. Yani E T F'leri de biliyorsunuz zaten. E, E T F'lere baktığımızda Grayscale'in elinde, BlackRock'ın elinde ve totalde ne kadar Bitcoin olduğunu, sekiz yüz otuz bir bin Bitcoin olduğunu görmüş oluyoruz. Yani bu siteden de yine bakabilirsiniz. Dune nokta com yazarsanız o şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E T F'lere elli üç milyar dolarlık Bitcoin devam ediyor. Çok büyük bir satış yok. Ara ara silkelemeler oluyor ama sonrasında yoluna devam ediyor Bitcoin. O yüzden Bitcoin'le beraber hareket eden altcoin'leri özellikle almamız gerekiyor. Ani düşüşlerde kesinlikle satma taraftarı değilim. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi kararıdır. Yani şöyle haftalıkta baktığımızda da özellikle güzel bir yataylıkta kaldığını görüyoruz Bitcoin'in. Buradan ben tepki aldığını ve sonrasındaki hedefin yetmiş bir bin dolarları olduğunu düşünüyorum. Yani şuraları geçecek arkadaşlar. yetmiş bir bin dört yüz geçtikten sonra, burada kalıcılık sağladıktan sonra artık sırasıyla seksen dokuz bin, yüz on bin, yüz yirmi bin, yüz elli bine doğru yolculuğuna başlar diye düşünüyorum. Bu ne zamana kalır? Biliyorsunuz arkadaşlar, yıl sonunda Amerika'da olacak olan seçim ve seçim öncesi basılacak para, faizlerin düşüşü. Şu an zaten faizler stabil kalıyor Amerika tarafında. Biliyorsunuz Türkiye'de dün stabil kaldı. Hani birazcık daha artık e, faiz düşüşlerinin başlayacağı dönem gelecek. Türkiye için bilemem ama Amerika tarafı için arkadaşlar biliyorsunuz zaten kendi söylemleri de bu yönde. Bu faiz düşüşüyle beraber Bitcoin'de inanılmaz ve altcoin'lerde inanılmaz patlamalar, çatlamalar yukarı yönlü yaşanacak. Bu net. Faizin yüksek olduğu, piyasanın korku endeksinin yüksek olduğu, bak yüzde altmışlara kadar çekildi arkadaşlar.
Bu dönemde eğer fiyat bu şekildeyse siz paranın basıldığı, önceki yükselişte de paranın basıldığı dönemleri gözünüzün önüne getirin. Para basmak demek arkadaşlar buralara paranın daha fazla daha fazla kat kat girmesi demek. Siz o zaman büyük hareketleri görün. Bu kadar net. Şimdi arkadaşlar daha önceden sizlere söylemiştim. Özellikle YouTube'dan sormuş olduğunuz coinler vardı ve ben burada özellikle Bome token'ı aldığımı sizlere söylemiştim arkadaşlar. Buralardan büyük bir yükseliş yaşadı. Yani yüzde otuz yüzde kırklık bir yükseliş yaşadı bir anda. sekiz binlerden dokuz binlerden giriş yaptık. Telegram'da zaten bunu belirttim. Telegram'a dahil olmayı unutmayın. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Twitter'da aynı şekilde. Buradan bizleri takip edin arkadaşlar, rica ediyorum. Ve mutlaka yayını, videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Şimdi Bome'de ben hala fırsat görüyorum. Hala güzel yerde tutunuyor. Günlükte çok güzel bir noktada meme tokenlar yukarı yönlü hemen hareket sergiliyor. Eğer bir rally kısa dönemde başlarsa ki altı ay içerisinde bu zaten gerçekleşeceğini kesin olarak görüyorum neredeyse. Ki ara ralliler de devam edecektir. Çünkü meme, meme tokenlar arkadaşlar şeye göre bakmıyor. Piyasanın yükselişine göre bakmıyor. Böyle bir anda bunlara para giriyor. O yüzden Bome token hala güzel yerde bendense demesi. Onun haricinde arkadaşlar Bone inanılmaz düştü. doksanlardan maliyetlendik. En çok zararımız belki olan bu yüzde otuza yakın bir zararımız var neredeyse. Hala fırsat mı? Hala fırsat giriş için. O kadar net. Dogecoin'i bir dolar yapmadan bırakmayacak Elon Musk. Bunu her fırsatta söylüyorum. Hala bedava bedava, yani on beş kuruş alıyorsun neredeyse, öyle düşün. Tabii on beş sent de. Yani seksen sentten doksan sentten maliyetlenenler var bunlar. Hani yani oraları iğne atmıştı çünkü zamanında. Bunu bir dolar yapmadan bırakmaz Elon Musk. Ben size söyleyeyim yani her şekilde yapacak arkadaşlar. Baby Doge, işte Raka, Pitbull, Floki, bunlar da bunlarla beraber hareketlenecektir. Floki zaten güzel hareketler yapıyor. Geçen gün çok güzel bir tepki aldı. on üçlerden arkadaşlar neredeyse iki katı yapacaktı. yirmiye kadar geldi. Bunda da güzel potansiyel var. Ben size söyleyeyim. Neden? Meme tokenlar arkadaşlar piyasaya adam çekmek için, yani yeni oyuncu çekmek için hazırlanmış projeler ve inanılmaz hacim kazandırıyor piyasaya. Ben çok olumsuz bakmıyorum eskisi gibi bunlara. Neden? Piyasayı tanıtsın, yükselişleri tanıtsın, insanlar gelsin, hacim olsun, insanlar bu piyasayı öğrensin. Heh, şöyle gelen insanlar para kaybetmesini istemem. Hiçbir zaman istemem. O yüzden kaldıraçtan uzak durun. Kumar mantığıyla bakmayın. Özellikle almak istediğiniz iyi coinlere bakın. Onları aralardan seçin. Meme tokenlardan da mutlaka seçin diye söyleyebilirim.
Onun haricinde sormak istediğiniz altcoin'ler varsa da mutlaka yorum kısmına yazın. Bir sonraki videoda inceleyip buraya e, kaydetmiş oluruz. Bunlar özellikle diğer arkadaşlarımızın sormuş olduğu coin'ler. Mesela Dekat'ı birisi sormuştu. yüzde on beş çöküş yaşamış. Bununla alakalı çok olumlu bir şey bahsetmemiştik ama yine de e, sizler için inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar boğa sepetimize gelelim. Boğa sepetimizde ekstra eklememiz gereken bir coin var mı? Onlara bakalım arkadaşlar. Şimdi burada özellikle sizlere daha önceden de söyledim. G R T. G R T hala bedava. Hareket etmeyen yapay zekalardan bilginiz olsun. on beş kat aşağıda neredeyse. Yani buna dalış yapılır mı? Geç bile kaldın. Hani düşüşlerde direkt hemen yirmi üç yirmi dörtlerden ekledim ben. Ee, yani bunda da fena karda de-, değiliz. Hala eklenir mi? Hala eklenir. Güzel, bence yataylıkta kalıyor. dört saatlikteki tablosuna bakalım G R T'nin. dört saatlikte de güzel dinlenmiş. R S I'ler falan dinlenmiş. İyi yani, hareketli ortalamaların üstüne atarsa, e, çok daha iyi tutunacaktır. Birazcık daha temkinli olmak lazım ama zaten fiyat diplerde öyle söyleyeyim ben size. dört saatlikte biraz çok çok iyi yerde durmuyor ama günlükte de bence güzel duruyor. Buradan ikili dip yapıp yukarı yönlü sıçrayış yaşayabilir. Onun haricinde hangi coinlere giriş yapılabilir? Bütün coinler neredeyse bir çöküş yaşadı. Çünkü Bitcoin hemen bir aşağı indiği zaman bunların hepsi birden salıyor. O zaten ama şöyle hani Sand mesela elliye geliyor kırk beşe düşüyor. kırka geliyor kırk beşe çıkıyor. Hani böyle bir hepsi bir yataylıkta takılıyor. Bazı coinler çok düşüyor. O yüzden her projeye girmeyin. Mesela Sand da bence iyi noktada. Hala giriş yapılır mı? Hala giriş yapılır. Bone hala giriş yapılır. Gala hala giriş yapılır. Mesela geçen gün çok güzel tepki verdi bu Gala. Hemen attı böyle yüzde yirmi beş yukarı attı. Yani hala girişlerine devam edecektir diye düşünüyorum. Render sekiz otuz beşlerde altılara gelirse ben buna bir giriş yapmayı düşünüyorum. F E T hemen iyi toparladı. Render'a göre daha sağlıklı durdu bence. Bu şekilde arkadaşlar. Yani Ethereum'a bakalım. Ethereum'u uzun zamandır incelemedik. Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki hareketler biliyorsunuz altcoin'ler için çok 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 önemli. O yüzden arkadaşlar, ee, özellikle Ethereum'daki hareketlerle beraber çok daha iyi noktalara gideceğimizi düşünüyorum. Şimdi Ethereum'da üç bin iki yüzlerden bir satış yemişti. üç bin iki yüz altmışlardan bir satış yedi. Şu an üç bin yüz otuzlarda. üç bin doların altında kalmadığı görece bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Özellikle şurası iki bin dokuz yüz seksen yedi bandı iyi tutmuş Ethereum'u. Ama bence hareketlere altcoin'lere çok benziyor. Altcoin'lerdeki yani örnek olarak verebilecek olursak ne bileyim mesela G R T'nin hareketine bakalım. Aynı neredeyse değil mi? O yüzden arkadaşlar Ethereum'da da üç bin doların altında kalmamamız bizler için sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, haberlere bakalım. Önemli bir haber var mı? Önemli bir gelişme var mı? Ee, daha önceden de inceledim ben bunları. Yani çok önemli bir haber yok. Bir tane şurada şey var. Sahip üç radar altcoin'i incelemişler.
Yani burada Space Mania, başka T R X, Cardano'daki potansiyelden bahsetmişler. Cardano'da ne demiş onu merak ettim. Yani Cardano'nun gelecek beklentileri iyimser görünüyor ve bir sonraki önemli kilometre taşı olarak ya bunun işte şeyi market cap'i çok yüksek. Yani bu çok yukarı hareket eder mi? Bilmiyorum ya. Tabii iyi bir proje ama T R X de öyle. Ya tabii boğa dönemiyle beraber bunlar da beş altı katı yedi katı yükselişler olur. Ama öyle yirmi x otuz x beklemeyin arkadaşlar. Benden demesi yani yatırım tavsiyesi değildir. Yine senin kendi kararındır ama ben çok büyük yükselişler beklemiyorum. Yani haberlere baktığımızda Çin'de her zaman bu fiyasko bir haber, o kadar bir şey değil. Biraz piyasayı çökertmeye yönelik haber ama artık işlemiyor biliyorsunuz. Çin'deki önemli haberler piyasaya çok etki etmiyor. Ya bununla alakalı ne demiş mesela? Bilim ve Teknoloji Denetleme Departmanı Direktörü ve Çin Menkul Kıymetler Düzenleme Komisyonu Bilgi Merkezi Direktörü Yao Jian'in ciddi disiplin ve yasa ihlalleri yaptığından şüpheleniliyor ve şu anda Merkez Komite tarafından soruşturma açıldı. Yao Jian hakkında Çin Menkul Kıymetleme Düzenleme Komisyonu vesaire vesaire yani soruşturma yapmış falan. Ya işte boş haberler arkadaşlar. Şu an siz sadece tabloyu şöyle uzaktan bakın. Görmüş olacağınız nokta şu. Abi seçim geliyor. Para basılacak. Ondan sonrasında işte e, insanlar artık parasını enflasyondan koruyamıyor. Enflasyondan korumak için altından sonra Bitcoin tarafına yönelmeye başladı. Çünkü altın para kazandırmıyor biliyorsunuz. Yıllar içerisinde yüzde elli yükseliş yapmış yani on senede. Her neyse. E, sonrasında işte bununla alakalı BlackRock'tır vesairedir bir sürü kurumsal şirketin toplamış olduğu E T F'ler, yapmış olduğu E T F'ler ve bunların onaylanması, Ethereum tarafında beklenen E T F onayı, yani o kadar güzel senaryo var ki. Yani Allah korusun bir savaş e, haricinde piyasayı çökertecek bir şey yok gibi bence. Ki biliyorsunuz İsrail, İran olayında bile, değil mi? Söylentiler bile bir üç dört bin Bitcoin'i düşürdü. Ondan sonra hemen toparladı. Nerede yaşamıştık işte o çöküşü? İşte şuradaydık, yetmiş iki binlerdeydik. Geldik altmış binlere kadar. Burada bir hemen alım fırsatı veriyor, öyle söyleyeyim ben size. Bundan sonra her düşüş bir alım fırsatıdır, öyle gözüküyor arkadaşlar. Ayı dönemine kadar, özellikle iki bin yirmi beşin ortalarına kadar ben güzel senaryolar bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram videonun açıklama yorum kısmında. Telegram'da sizlerin sormuş olduğu coinlere de bakıyorum. Fırsat gördüğüm coinleri de mutlaka oradan paylaşıyorum. Bome'yi öyle paylaştık. Alanlar oldu, yüzde otuz yüzde kırk karını aldı. Uzun vadede tutmaya devam edeceklerdir. Yani kaldıraçtan dediğim gibi uzak durun. Bulaşmayın. Patlatır arkadaşlar. Malınız kalmaz. Üzülürsünüz. Boğa gelir. sıfır T L ile beklersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.